Merhaba, bu videonun birinci bölümünde eskiyen silikonu nasıl sökebileceğinizi, ikinci bölümde ise düzgün bir şekilde yeni silikonu nasıl çekebileceğinizi anlatacağım. Silikonu sökmek ve tekrar yeni silikon çekmek için gerekli malzemeler: şeffaf yani transparan silikon. Unutmayın ki alacağınız silikon suya dayanıklı olmalıdır. Herhangi bir silikon almayın. Üzerinde banyo, mutfak, ıslak zemin silikonu yazısının olmasına dikkat edin. Aksi halde yapacağınız işlem birkaç ay sonra silikon küfleneceğinden boşa çıkacaktır. Bıçağı yeni, daha önce kullanılmamış bir maket bıçağı, yani diğer adıyla falçata. Silikon tabancası. Şart değil ama bulabilirseniz cam kazıma aparatı. Ve bir parça düz plastik. Eski kullanmadığınız market kartı ya da kredi kartını da kullanabilirsiniz. Bu da işinizi görecektir. Bu tezgahta gördüğünüz gibi eski silikonların e, musluğa yakın noktaları küflenmiş. Yine ocağa yakın yerleri de yağdan kaynaklı sararmış. İşe eski silikonları temizleyerek başlayalım. Eski silikon hattının önüne ve arkasına maket bıçağı ile birer çizik atarak ilk önce eski silikonu tek parça halinde çıkarmaya çalışalım. Olabildiğince silikonları tek parça halinde çıkarmaya çalışalım ki yüzey üzerinde bizi daha sonra uğraştıracak tortu en az miktarda kalsın. Alt kısımlarda küflenen noktaları kazıyalım. Silikonu tek parça söktüğümüz alandaki kalan tortuları maket bıçağı, cam kazıma aparatı ya da jilet yardımıyla tümden temizleyelim. Kalıntı bırakmadığımız noktada işlemi sonlandırabiliriz. Kalıntı bırakırsanız eğer yeni çekeceğiniz silikonun ömrünü kısaltırsınız. Nemli bir bez yardımıyla tezgahı artıklardan arındıralım. Elimizin ulaşamayacağı ara boşluklardaki kalıntıları elektrikli süpürge yardımıyla çekelim. Eski silikon temizleme işlemimiz burada bitti. Şimdi yeni silikonu çekebiliriz. Silikonun ön kapağını, ön kısmını düz bir şekilde maket bıçağı ile keserek açalım. Ön uzatma başlığını da keserek açmalıyız. Bu uzatma kısmının kesimini eğimli yapacağız farklı olarak. Derz arasına uygun şekilde eğim ve genişlik vererek maket bıçağıyla keselim. İlk kesim biraz dar oldu ağzı. Daha genişleterek tekrar eğimli kesiyorum. Ve uzatmayı tekrar silikona takıyorum. Son olarak da silikonu tabancasına yerleştiriyorum. Silikon tabancasının tetiğine her bastığınızda silikon ileri doğru gidecektir. Hemen arka kısımda bulunan mandala bastığınızda silikonun ilerlemesi duracaktır. Uzatmada kestiğimiz eğimli kısmı derz boşluğuna gelecek şekilde konumlandıralım. Tetiğe ufak ufak basarak gelen silikonun düz bir hat oluşturacak şekilde boşlukları doldurmasını sağlayalım.
Durmamız gerektiği noktada arka mandala basarak silikonun akışını kesebiliriz. Kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Boşlukların iyice silikonla dolduğundan emin olalım. Bu yüzden yavaş yavaş hareketlerle ufak ufak geriye çekerek ve tetiğe ufak ufak basarak ilerlemeye çalışıyorum. Sıvı sabun ya da bulaşık deterjanını bir kapta su ile karıştıralım. Düzeltme takozu olarak kullanacağımız plastik parçanın kenarını makas yardımıyla keselim. Elimize silikon bulaşmaması için elimizi deterjanlı suda ıslatalım. Yaptığımız takoz yardımıyla fazla silikonu temizleyelim. Elimizi sabunlu suda tekrar ıslatarak parmağımız yardımıyla silikonu son bir düzeltme işlemi yapalım. Etrafta istemediğimiz kalıntılar var ise cam kazıma aparatı ile kurumadan kolayca bunları alabiliriz. İşlem bittiğinde kalan silikonun hava ile tepkimeye girip donmasını önlemek için hem ön kısmını hem de uzatma kısmını streç film ile tamamen sararak hava akışını engelleyerek kapatabiliriz. Bu şekilde uzunca bir dönem korunmuş olacaktır. Bu silikonu tekrar ilerleyen dönemlerde kullanabilirsiniz.